Seren Serengil'de olay nedir? Bu, bu ara hep biraz mahkemelerde ünlülerle ilgili haberler var. Onlardan biri Seren Serengil, Özbekistan uyruklu yardımcısı Gülnoza Mamatova'yı dövdüğü iddiasıyla yargılandığı davada iki bin yedi yüz doksan lira adli para cezasına çarptırıldı. Neler olmuştu? Şöyle bir geçmişe bakalım. Özbekistan uyruklu Gülnoza Mamatova'nın avukatı Ali Çezik savcılığa başvurarak müvekkilinin yanında hizmetçi olarak çalıştığı Seren Serengil hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Dilekçede Seren Serengil'in haftalık izin isteyen Mamatova'ya e, siz yabancılar yüzünden korona oluyoruz, hasta mısın, bize bulaştırdın, kaçıyorsun dediği, İşten ayrıldığını söylemesi üzerine siz e, hepimizi korona edeceksiniz diyerek saldırdığı, saçından tutarak yere yatırıp tekmeledi, tekmelemeye başladığı iddia edilmişti. Dilekçede ayrıca Mamatova'nın Seren Serengil ve aynı evde yaşayan erkek arkadaşı Mustafa Tohma tarafından araçla Beykoz Ormanı'na götürüldüğü, tehdit edildiği de öne sürülmüştü. Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede beş Haziran iki bin yirmi tarihli adli tıp raporuna göre müştekinin kafa derisinde mor kırmızı lekeleri, sırt bölgesinde de iki adet yüzeysel sıyrıkların olduğu belirtiliyor. İddianamede sanık Seren Serengil'in basit yaralama suçundan dört aydan bir yıla kadar hapiste cezalandırılması isteniyordu. Önceki gün görülen davaya Mamatova'nın avukatı Ali Çezik katıldı. Avukat Çezik, sanık Seren Serengil'in üzerine atılı suçlardan cezalandırılmasını talep etti. Mahkeme Serengil'i basit yaralama suçundan önce yüz elli gün karşılığı adli para cezasına çarptırdı. Taraflar arasındaki tartışmayı tam olarak kimin başlattığının saptanamamasını e, sanığın lehine sayan, lehine sayıyor mahkeme. Sanığın yargılanmaktaki, yargılamadaki dav-, davranışlarını, dosyaya yansıyan sosyal ilişkilerini ve cezanın geleceği üzerindeki etkisini de dikkate alarak cezayı doksan üç güne indirdi. Günlüğü otuz liradan hesaplanarak sanığı iki bin yedi yüz doksan lira adli para cezasına mahkum etti mahkeme. Ayrıca hükmün açıklanmasının geri bırakılmasını da e, kararlaştırdı. Mahkeme sanığın beş yıl süreyle denetime tabi tutulmasına karar verirken beş yıl içinde kasten suç işlememesi halinde davanın düşmesine karara bağladı. Seren Serengil storiesinden avukatının açıklamasını paylaştı. Müvekkilim Seren Serengil hakkında çalışan bir kişinin yapmış olduğu şikayet neticesinde Bay, e, Beykoz dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde açılan davada müvekkilim Seren Serengil'e doksan üç gün adli para cezası verilmiş. Bu ceza iki bin yedi yüz doksan liraya çevrilmiş. Neticede diyor, hükmün açıklanmasının geriye bırakılmasına karar verilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur dedi avukat Özgür Noyan.
Ee, Seren Serengil bu açıklamayı storiesinde paylaştı. Altına da ellerinde patladı diye yazdı. Sonraki paylaşımında video ile açıklama vardı. Bu videoyu verecek miyiz bilmiyorum. iki bin yedi yüz doksan lira sadakam olsun dedi Seren Serengil.
Sevgili takipçilerim, şu anda yoldayım. Gidiyorum. Çok yorgunum. Niye? Çünkü her gün uykusuzum. O kadar çok koşturuyorum ki birçok hazırlığım var. Daha sonra paylaşacağım size neyle ilgili olduğunu. O yüzden gerçekten arabada bile şu kadar dinlensem benim için kâr oluyor. Bu arada e, avukatlarıma çok teşekkür ediyorum. E, bir tane dava vardı. Hani bir hizmetçi vardı. Onu yok ormanda dövdük, yok Mustafa onu ormanda dövdü, ben onu ormanda dövdüm dedi. Sonra yalan ortaya çıkınca bu sefer evde dövdüm diye bir dava vardı ya uyduruktan. Hükmün geriye açık bağlamasını karar vermiş hakim bey. Herhangi bir e, ceza almadık. E, ayrıca da e, bunun üst mahkemesinde de tamamen onu da zaten e, kaldırtacağız. Tamamen bir düzmece, tamamen bir e, kurgu, iftiraydı. E, o yüzden de e, ben e, avukatım
Şimdi e, Seren Serengil e, basit yaralama suçundan adli para cezasına çarptırıldı.
Evet.
Mahkeme hükmün geri bırakılmasına karar verdi. Bu ne demektir? beş yıl içerisinde Seren Serengil başka bir suçtan ceza alırsa ikisi birleşecek. Onun için Seren Serengil e, bu e, hükmün geri bırakılmasına itiraz edeceğini söyledim. Ama benim bildiğim yargılama başlarken e, size soruyorlar. Diyorlar ki e, hükmün geri bırakılmasını kabul ediyor musunuz? Ediyorum diyorsan e, bu karar çıkıyor. Etmiyorum diyorsan e, şeyde e, karar verilirken böyle bir e, detay olmuyor.
Evet.
Dolayısıyla e, işin başında e, Seren Serengil ya da avukatı e, bu işi e, buradan ceza çıkacağını düşünmedim, bilmiyorum. Ama sonuç itibariyle dün konuştuğumda dedi ki e, bu kadını bana e, Yaşar İpek'in Yeniköy'deki bir galerici arkadaşı var. O göndermişti. Hatta ben e, onun maaşını bir hesap numarasına yatırıyordum. O hesap numarası o galerici e, adamın eşine ait. E, dolayısıyla bana tuzak kurdular e, dedi. İşte kadının işte beni dövdüler, darp ettiler e, iddiası vardı ormanda, Beykoz ormanlarında.
Tehdit edildi iddiası. Evet.
Görün, görün, görüntüler e, kadını e, doğrulamadı.
İddia etmiyor. Evet.
Öyle bir e, darp edildiğine dair görüntülerde bir şey yok ama aldığı rapor e, başına ve sırtındaki e, şeyler nedeniyle bunu mahkeme basit yaralamasaydı ve e, cezaya hükmetti. Şimdi bu bir kenarda durduğu sürece e, biliyorsun Seren Serengil gerek e, söylemezsem olmaz da yaptığı konuşmalar, çıkışlar gerek e, sosyal medyasındaki e, açıklamaları nedeniyle sıkça mahkemelik e, olan bir ünlü. O nedenle e, bu ceza onun başında Demokles'in kılıcı gibi beş yıl sallanır.
Beş yıl boyunca dikkat etmesi gerekiyor, evet.
E, evet, e, şimdi e, geçenlerde o Lerzan Mutlu'dan sekiz bin küsür lira e, onu Lerzan Mutlu'yu sekiz bin küsür liraya e, idari para cezasına çarptırmıştı. Şimdi bu sadakam olsun diyor. Oradan aldığının üçte birini e, buraya verecek ama e, sonuç itibariyle e, karşı tarafta temyize gidebilir. Bu karara itiraz edebilir. E, henüz süreç e, bitmiş değil. Yerel mahkemenin verdiği karar e, kesinleşti. E, temyizde bozulabilir. Çünkü burada basit yaralama diye bir e, vurgudan hüküm kuruyor mahkeme. E, karşı tarafın avukatları temyize gider de e, bunu sündürürse yeniden e, bir başka bir karar çıkabilir mahkemeden. Evet.
Ya Seren Serengil hakkında bir duygu- duygumu söyleyeyim Ali abi. E, programlarda da seyrediyorum. Samimiyetiyle. E, kalbi dilinde bir insan. Yani e, bilmiyorum bu yaşananlar, iddialar nedir? Ama e, kendi yıllardır çektiği olaylar vesaire. E, baktığın zaman hani içinde saklayamayan, ne düşünüyorsa, ne hissediyorsa onu söyleyen bir insan. Hani ne beş yıl boyunca kendini tutabilecek mi bilmiyorum ama e, o programdaki samimiyeti, e, sabah programlarında hani öyle kendini dizgen, dizginleyebilecek mi bilmiyorum ama e, her hissettiğini söyleyen bir kadın bana göre.